Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben kahvaltı hazırlığıma başladım bile. Saat artık evin içinde olduğumuz için saat kavramının bir önemi yok. Çünkü evdeyiz. 14 gün karantina uygulayacağız kendimize. Çok acil bir durum olmadıktan sonra çıkmayacağız. Çünkü Ankara'da insan içine çıktık. Toplu taşıma araçlarına bindik, gezdik, dolaştık. Evimize döndük. O yüzden 14 gün boyunca evimizdeyiz. Bakın kahvaltı hazırlıklarıma başladım. Patatesim ocakta kızarıyor. Şimdiden çok çok geçmiş olsun bütün ülkemize, milletimize, vatanımıza. <clears throat> Pardon. Gerçekten duyarlı olmak gerekiyor. Olayı ciddiye almak gerekiyor. Dikkat etmek gerekiyor. Bir şey olmaz deyip vurdum duymaz bir şekilde davranarak başka insanların günahına da girmeye gerek yok. Ben şimdi kahvaltıma devam edeyim. 14 gün boyunca evin içinde ne yapacağız onu da bilmiyorum ama idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Her şey sağlık için. Hem kendi sağlığımız hem çevremizdeki insanların sağlığı için evimizde yiyeceğiz, içeceğiz, oturacağız. Kilolarımızı alacağız. <laughs> Temizliğimizi yapacağız, el işimizi yapacağız. Hani bu dönemi de böyle atlatacağız Allah izin verirse. Ben şimdi hemen patatesimin başına geçeyim. Çünkü soğuk patates hiç sevmiyorum kahvaltıda. Böyle sıcak sıcak servis etmek istiyorum. Devam edeyim ben. Kahvaltı hazırlıyorum yavrum.
Şu an çekimde mi?
Evet.
Bir tane patates aldım.
Al yavrum al. Al ye çocuğum, al ye.
Hiç görünmüyor elim ben.
Sesin duyuluyor ama. <laughs> Sesin çıkacak. <laughs> Ye çocuğum ya, afiyet şifa olsun. <laughs> Tamam, şimdi tabaklarımızı çıkaralım. Şöyle. Yine mi? <laughs> Yine mi patates çalıyorsun canım?
Acıktım.
Ben bardakları çıkarırken kızımcım da yumurtamızı pişiriyor. Şimdi hemen otururuz inşallah. Bir güzel karnımızı doyururuz. Yumurtamız da hazır. Caner. Caner'cim sofraya. Allah bereket versin. Biz şimdi başlayalım. Çayımızı da dolduralım Cansucuğum. Hadi sen doldur yavrum. Caner. Hadi yavrum, duymadın sandım. Hadi gel. Bize afiyet olsun. Kahvaltı faslını falan bitirdik, yedik, içtik, akşama ettik. Ali Beyciğim işten geldi. Ben de marulumu şöyle ısladım. Salata yapacağım. Fırına da tavuk şey yaptık. Poşette. Sebzeli tavuk yaptık. Ali, senin aldığın tavuk ne? But mu? Değil. Ne?
Baget.
Baget. Alişim gelirken tavuk baget aldı. Ondan sonra hemen böyle yanına patates, patlıcan, sarımsak ekledik, baharatladık, yağladık, poşetledik, fırına attık arkadaşlar. Şimdi ben de yanına salata yapıyorum. Pişmiş olması lazım. Emin olamadık. Neyse yıkarım. Emin olamadık. Hani pişti mi pişmedi mi? Tekrardan fırını açtık. Ben de o arada salatamı yapayım dedim. Dünden de bulgur pilavım var. Tavuk çorbam var. Tavuk çorbası, tavuk yemeği gene. <laughs> Azıcık hani direnç artsın diye hani şey yaptım aslında. Da fazla yapmışım tavuk çorbasını. O yüzden bugüne de kaldı. Öyle. Yüzüm gözüm şiş. Uyuyorum geldiğimden beri. Dinleniyorum, çok fazla iş de yapmadım. Ev işi de yapmadım. Sadece çamaşırları hallediyorum bu ara. 2-3 makine yıkandı, katlandı falan işte. Öyle devam ediyoruz arkadaşlar. Evdeyiz, evin içinden çıkmıyoruz. Şu yemek, ekmek işlerini halledeyim. Sonrasında Ankara'ya niye gittik, nasıl gittik? Çok muallakta kaldık böyle, gitsek mi gitmesek mi? Hani gitsek mi iyi olacak, gitmesek mi iyi olacak? Onları da anlatacağım size. Şu salatayı bir halledeyim. Karnımızı doyuralım Allah'ın izniyle. Sonrasında buluşalım. Tam tamam. Şimdi tavuğumu çıkarıyorum. Şöyle şuraya çıkaralım.
Konserve kutusu var elinde.
Şöyle. Heh. Şöyle göstereyim size. Şimdi keseceğim ve şu kasemi alacağım. Nasıl yaptım? Patatesi, havucu iri iri doğradım arkadaşlar. Pakette zaten hazır biliyorsunuz. Oo, elim yandı. Şöyle. Tamam. Patatesleri iri iri doğradım. Havucu da doğradım. İçine birazcık sarımsak, karabiber, pul biber, kekik. Bu şekilde bir yemek oldu. Dibinde de yağı suyu altında. Görüyor musunuz? Evet. Şimdi görüyorsunuz. Bu da bu şekilde. Salatam da var. Şimdi bulgur pilavımı alayım tabağıma. Bulgur pilavım az. Yeniden yapayım dedim Ali'ye. Ali gerek yok dedi. Bu sefer artacak dedi. O zaman tamam dedim ben de. Şu kadar da bulgur pilavım var arkadaşlar. Yeter. Allah bereket versin. Şimdi bunu da tabağımıza alalım. Sonra ben masamı hazırlayayım. Şeyi söyleyeyim. Salatada soğanı ben çok severim. Zaten böyle hani karnım çok aç olsa domatesle ekmeği salatanın aman domatesi soğanı ekmeğin arasına koyar yerim. Çok da severim gerçekten. Öyle yani hani soğan garibinize gitmesin. Bazıları soğan yemez salatada falan. Ben çok severim. Acele edeyim, Ali Beyciğim acıkmıştır. Masamı hazırladım. Ayranlarımızı da koyalım. Çatallarımı koyacağım. Peçetemi koyacağım. Sonrasında tamamdır. Şöyle. Artık mutfak masasını kullanmaya başladım arkadaşlar. Çünkü tek başıma taşıyorum her şeyi. Hadi buyurun. Hadi sofraya. Haydi. Kurulu ailesi buyurun. Yemeğimizi yiyelim.
Sonrasında Cansucuğum ta 2 hafta önce evdeyken sufle yapmak istemişti. Çikolatasını falan almıştık.
Cansu!
Çikolatasını falan almıştık. Yapmak nasip olmamıştı. Bu akşam suflemizi de yapacağız. Allah nasip ederse. Sizle de paylaşırız.
Demişler. Ablanı çağır da geliyorum.
Seslen yavrum. Belki müzik dinliyordur. Kulaklıkla duymuyordur. Bize afiyet olsun Ali Beyciğim, değil mi?
Evet arkadaşlar, afiyet olsun bize. Şu babayı babalar alsın.
Sen şey yap. Dağıt o zaman. Gerçi çocuklar kendileri alsın. Geliyor mu oğlum abla? Tamam. Hadi bize afiyet olsun. Vallahi yemeğimizi yedik. Mutfağı toplamadan bulaşık tezgahta dururken sufleye giriştik. 80 gram çikolatayı ve
50 gram tereyağı ile beraber eritiyoruz.
50 gram tereyağı ile beraber erittik.
Sonra üstüne eridikten sonra yarım su bardağı un ekliyoruz. Bunu sen karıştır. <laughs> Şöyle bir şey yapayım.
Tamam, o zaman tripoda takmam lazım telefonu. Sen yap, ben çekeyim.
Anne diğer kısmı da karıştıracağım ya.
Tamam, o zaman ben hemen telefonumu tripoda takıp geleyim. Sen...
Karıştır, tripoda tak, sonra anlatmaya devam edersin.
Tamam, o da mantıklı. Bu işini hallettim. Bu ölçümüz nedir Cansucuğum?
3 yumurtayla yarım su bardağı şeker çırpılıyor.
Evet. Çırpma işlemini bitirdik.
Şimdi bunu eklememiz gerek.
<laughs>
Anne bir dursan sen.
Ay kollarımız karıştı kızlar, görmediniz tabii siz. Şimdi karıştırdığımız hamuru yumurta ve şekerin içine ekliyoruz. Fincanlarımızı çıkardık. Şimdi böyle biraz sıvı yağ ile yağlayacağız içini.
Sen yağla, ben içine koyayım şimdi.
Tamam. O zaman az koyacağız değil mi içine Cansucuğum?
Hı. Yarıya kadar.
Doldurmayacağız. Şöyle biraz biraz yağlayalım. Fırçamızla birlikte.
Kaşık iyi olmadı.
Kızım kenarından döksene. Kaşık kaşık koyma. Bence kenarından dökmelisin.
Öyle olunca ayarlaması zor oluyor ama biraz.
Ay. Olmaz olmaz. Azıcık dökersin. Gerekirse üzerine kaşığı öyle dökersin. Şimdi suflemizi de yapalım. Hemen çayı da demleyeceğim hızlıca. Niye acele ediyoruz? Çünkü ailece film izleyeceğiz. Hangi filmi izleyeceğiz?
Daha karar vermedik.
Karar vermedik mi? Tamam.
Flash'tan ne çıkarsa.
Biz Ankara'dayken Alişim'le Caner'cim film almışlar. Flaşa yükletmişler. Onlardan işte izleyeceğiz. Biz izlemediğimiz için bizle beraber de izlemek istiyorlar. Öyle döktüğün zaman daha rahat kullanırsın. Hemen kaşıkla da kesersin kenarını. Heh.
Ama sen niye buraya koyuyorsun?
Anne kız mutfaktayız. Caner'le beraber yapacaklardı. Caner oralı olmayınca dedim ben geleyim kızım, ben yardım edeyim sana dedim.
Caner geleceğim deyip deyip gelmez tabii ki.
Olsun. Fincan çıkarmamız gerekir değil mi Cansu? Bu şey olacak çünkü fazla gelecek.
Az gel.
Hamur fazla gelecek.
Fincan az, hamur fazla.
Fincan az gelecek, hamur fazla gelecek. Evet. Şunları da koyalım. Ay pardon canım. Bunları da koyalım. 4 tane getirdim ama. İnanın kocaman mutfak ama biz hep şu köşeye, şuraya sıkışıyoruz.
Sıkışıyor.
Mutfakta hani yer yokmuş gibi. Kızım az dur. Bunları şey yağlamadım. Hani küçük bir mutfakmış gibi her seferinde.
Çünkü prizler burada.
Orada da var priz ama.
Ama orası da sıkışık. Bir priz şurada olsa rahattı.
Ama her yere de priz priz olur mu?
İşte öyle olunca da köşeye sıkışıyoruz.
Şu an 4 tane priz var tezgahta. Al bakalım.
Hani oraya koyma.
Şunları şöyle koyalım.
Çok sufle oldu ya.
Kaç dereceye? Kaç dereceye şey yap?
200 önceden ısıtılmış 220.
Önceden ısıtılmış 200.
20.
220 derece. Uuu. Şunu da al.
Keşke güveçe yapsaymışız.
Azıcık daha mı şey yapsak? Eklesek mi üstüne biraz daha? Çünkü yarıdan az bunlar.
Tam eklerim.
İçi bak şey değil.
Tam eklerim şimdi.
Biraz daha eklenebilir bence. O zaman yeni fincana koyma. Neyse ben.
Evet, geçen sefer çok az olmuştu, hatırlıyor musun?
Hı hı.
Çok akışkan oldu ya. Sanki biraz daha koyu olması lazımdı.
Olur olur, güzel olur o. Gayet lezzetli olacak bence. Vallahi çoluk çocuk okusun okusun, aman ders yapsınlar, aman çalışsınlar, aman iyi bir üniversite kazansınlar diye diye iş yaptırmaya yaptırmaya çocuk 20 yaşını geçti anca mutfağa giriyor.
Beni mi kötülüyorsun?
<laughs> Kötülemiyorum. Sistemin ne olduğunu söylüyorum. Kötülemek olarak niye algılıyorsun?
Bilemedim.
Girebildin mi yani mutfağa ders çalışmaktan?
Girdim ama işte kimisi yok elinde doğra, yok ben iş yapacağım sen girme deyince heves kaçıyor.
Ay ben şimdi hep şey yapıyorum hani kızım diyorum bak elinde doğra, elinde doğramaya alış. Hani çok daha yağlı, evet.
Yağladın mı şunu da?
Çok daha pratik olacak kızım diyorum. Hani çok fazla uğraşmayacaksın, mutfakta çok zaman geçirmeyeceksin diyorum. Hani tahtada uğraşma diye anlattığım zaman da O da bunalıp bırakıyordu. Sonra bir keresinde de ben kek yapacağım dedi. İftara da bir saat var. Dedim kızım ben yemek yapacağım, yemek yok. İş yaparken de böyle, eminim siz de öylesinizdir. Ben iş yaparken böyle yanımda birileri beni bunalttığı zaman diyeyim, hani böyle hareket etmeme kısıtladığı zaman daha da bir darlanıyorum. O yüzden öyle bir küstü, mutfağa küsmüştü yani bir ara. Ama yine de eğitim sisteminden. <laughs> Tamam mı bu da? Şöyle koyalım.
O tamam değil, onu şuna ekleyeceğim. En son koyduğum.
Hangisi tamam? En son halini de gösteririz arkadaşlar size.
İnşallah kek olmaz.
Kızım artık ne olursa hiç önemli değil. Yani izleyen herkes her yaptığını ilk seferde süper mi yapıyor sanıyorsun? Yani izleyen derken arkadaşlar yanlış anlamayın.
Genel olun.
Genel olarak yani hepimiz bu yollardan geçtik. Hiçbirimiz annemizin karnında öğrenmedik yani yemek yapmayı, mutfağa girmeyi. Biraz yaktık, biraz taşırdık, biraz çiğ bıraktık ama en sonunda doğruyu bulduk. Hayatta her şey tecrübe.
Tamamdır.
Tamam, biz şimdi kenarı
Çok biraz akışkan oldu.
güzel olur o. Olsun. Çikolata ya da tereyağı mı fazla geldi acaba?
Bence onu biraz az oldu.
Yarım bardak koyduk ama.
Çikolata zaten tam bir paket çünkü her zaman.
Tamam. Şöyle dursun. Şuranın çikolatasını da alalım. Kaç dereceye? 220 dereceye.
Evet.
Şurayı bir köpürtmek lazım. Tamam Cansucuğum artık. Isındı mı acaba fırınımız?
Evet, ısındı.
Evet ısınmış. Biz gidiyoruz. Tamam.
8 dakika pişecek.
8 dakika mı?
Tam 8 dakika yazıyor tarifte. Ama üstü çatlayınca olmuş sayılıyor biraz.
Tamam. Onu takip edeceğiz.
Evet.
Biz gidiyoruz. Kızım sen bak, saate bak. Vallahi ben bulaşığımı yıkayana kadar suflemiz pişti. Hatta Cansucuğum denemek istedi. Anne dedi hani kek mi oldu? Oldu mu olmadı mı bakalım dedi ve olmuş. Hamurunu az koymuşuz ama değil mi? Yani bu kadar koymamız, yani pişmemiş hali bu kadar olsaydı çok daha iyi olacaktı sanki.
Ama yani sanırım biraz az kabardılar.
Az kabardılar. Olsun ya, tadı güzeldir onun. Çayımı da demledim. Şimdi ben hemen şu bulaşığımı durulayım. Şurayı halledeyim. <laughs> Ev hali işte arkadaşlar, ne yaparsınız? Hemen 8 dakikada hallederim dedim ama halledemedim. Biraz beceriksiz oldum bugün.
Hadi soğumadan yememiz lazım bunları çabuk.
Tamam, bulaşımı ama çok kaynar da yenmiyor zaten. Azıcık ılıması lazım.
Ama sıcak yeniyor. O zaman içindeki donuyor.
Tamam.
Soğuyunca biraz.
Yok o kadar da hemen halledeyim ben neyse. <laughs> Hemen şurayı halledeyim. Suflelerin son hali arkadaşlar. Yendi, bitirildi. <laughs> Isladım böyle. Ama o kadar uykum geldi, o kadar uykum geldi ki film izledik, ailece film izledik. Sonrasında ben size dedim ki hani Ankara'ya nasıl gittiğimizi anlatacağım dedim ama inanın gözümü açacak halim yok, görüyorsunuz halimi. Bir sonraki videomda size baştan sona Ankara hikayemizi anlatacağım, nasıl gittiğimizi, çünkü çok muallakta kaldık. Artık veda için geldim. Hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Nereden izliyorsanız, nereden hayatımıza dahil oluyorsanız, nereden bizi ailenize alıyorsanız hepinize sevgiler, selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.